Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yazılılarımıza da gelecek olan çok lezzetli, çok kolay bir konu işleyeceğiz arkadaşlar. Nedir? Sözlü kültürde anlatmaya bağlı türler. Yani işte masallarımız, tekerlemelerimiz, bilmecelerimiz, fıkralarımız, bunlar tüm toplumlarda hem Türk toplumu için hem diğer farklı toplumlar için toplumun, kültürün, dilin temelini oluşturuyor. Bunları öğreneceğiz. Masal nedir, halk hikayesi nedir, efsane, fıkra, tekerleme, bilmece öğreneceğiz. Bunlardan bilhassa masalı yazılımıza soracaklarını söyledik. Hatta film şeridi yapabilirsiniz şeklinde örnek senaryolarda da bize bilgi verdiler. Çok basit bir konu, çok lezzetli bir konu. Arkanıza yaslanın, emniyet kemerlerinizi bağlayın, koltukları hafif şöyle dik konuma getirin ve hızlı bir şekilde bu konuyu öğrenin. Birincisi arkadaşlar, masallar anonimdirler. Yani söyleyeni belli değildir. Yani hikayenin bir yazarı vardır. Romanın bir yazarı vardır. Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eseri. Ama masalların yazarı yoktur. Masalları derleyenler vardır. Mesela Eflatun Cem Güney Türk masallarını derlemiştir. Kendisi yazmıyor. Dolayısıyla masallar anonimdir. Sade ve anlaşılır bir dil kullanılır. Çünkü genellikle çocuklar okur masalları. Genellikle iyilerle kötüler yarışır, mücadele eder ve iyiler kazanır. Masallarda hep iyiler kazanır. Kötüler hiçbir zaman kazanmaz. Belirli bir yer ve zaman kavramı yoktur. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler tellal iken, develer berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Ne? Annenin beşiğini tıngır mıngır sallama. Yani tamamen olağanüstülükler var. Yer ve zaman kavramı belirsiz. Dini ve milli ögeler yoktur. Yani ulusun öyle bir şey yok. O destanlarda milli bir karakterdir. Hayır hayır. Ne Keloğlan, ne işte Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, işte veyahut da Kırmızı Başlıklı Kız. Bunların hangi millete ait olduğu belli olmaz. Prensler, devler, periler, padişahlar var dedik. Masalın başında kalıplaşmış sözler, biz bunlara tekerleme diyoruz. Hani evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde dedik ya. Halk arasında dilden dile söylenerek sözlü bir gelenekte günümüze ulaşıyor. Masalda bir döşeme bölüm var. İşte evvel zaman içinde diye başlayan kısım. Sonra serim, yani seriyorsun. Adeta sofra bezini serer gibi, sofrayı serer gibi masalın kahramanları taşı. Bir Keloğlan var diyorsun, bir kral var diyorsun, bir kralın kızı var diyorsun. Sonra düğümleniyor. Keloğlan kralın kızını kaçırmaya çalışırken yakalanıyor. Sonra çözümleniyor. Kral bunları affediyor mesela. Tamam hadi evlenin, acıdım size diyor. Ve en son dilek diyorsun. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine diyorsun. Biz de onlar gibi mutlu olalım inşallah diyorsun. Dolayısıyla masallarda serim giriş bölümü, düğüm olayın en fazla böyle heyecanlı kısmı, çözüm olayın çözümlendiği kısım, dilek de en sonda işte gökten üç elma düşmüş gibi gibi diye başlıyor. Şimdi masalın sonunda mutlaka iyiler ödüllendiriliyor ve kazanıyor, kötüler de cezalandırılıyor ve evrensel değerler vardır. İyilik, doğruluk, işte yalan söylememek, anne sevgisi gibi evrensel değerler vardır. Dünya edebiyatında masala baktığımızda en eski masal örneği Ezop masalları, Yunanlılar bulmuş bunu, Aisopos diye fabul ve masal örnekleri yazıyor. Yine Beydaba'nın Kelile ve Dimne'si, Şehrazat'ın Binbir Gece masalları, Danimarkalı Andersen'in çocuk masalları bu türün bir örneği. Bizde ilk masal örneği bu yine üniversite sınavında çıkmıştı arkadaşlar. Uygur dönemine ait Kalyanam Kara ve Papam Kara adlı eser ilk masal örneği Uygurlar döneminde İslamiyet öncesinde. Yine Billur Köşk ilk Türk masallarından ve bizde Pertev Naili Borata ve az önce ismini söylediğim Eflatun Cem Güney'de masalları derleyen kişiler. Yani bu adamlar masal yazmıyor. Masallar anonim.
Gelelim halk hikayelerine. Bu da sevgi ve kahramanlık konuları işleniyor. Olağanüstülükler daha sınırlı. Masallarda devler, periler, cinler falan filan vardı. Tek gözlü dev kralı sarayından çıkarıp dağları ikiye... Öyle bir şey yok burada. Burada daha sınırlı olağanüstülükler var. Sosyal yapıyı yansıtıyor. Kalıplaşmış ifadeler var. Şiir ve düz yazı iç içe ve yine anonim, söyleyeni belli değil. Burada işte Ferhat ve Şirin, Kerem ve Aslı gibi halk hikayelerini göreceğiz. Araya serpiştirilen şiirler ve türküler var. Aşık da sazıyla bunları bize anlatıyor. Köy odalarında, düğün meclislerinde, kasaba ve kentlerin kahvehanelerinde saz eşliğinde hikayeler anlatılıyor. Böyle bilmeniz lazım. Aşk hikayeleri var. Mesela Kerem ile Aslı. Destansı hikayeler var. Köroğlu. Dini temalı kahramanlık hikayeler var. Mesela Hazreti Ali'nin hikayeleri çok önemli. Burada işte Cenkname deniyor bunlara. Hazreti Ali'nin kahramanlıklarını anlatıyor. Gelelim efsanelere. Efsaneler ise bir inanışı anlatıyor arkadaşlar. İnandırıcılık özelliği fazla. Hani masallarda evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diyorduk ya. Burada öyle değil. Burada tam tarih verilmeye çalışılır. Daha detaylı bilgiler verilir ki yer de bellidir ki ha bu doğru söylüyor desinler. Yine anonim, söyleyeni belli değil. Masalsızdır, milli unsurlar yok, sade bir dil kullanılır. Kalıplaşmış ifadeler de yok. Ama burada şu çok önemli. Tarih ve kişi olayları anlatan hikayeler bunlar ve doğa olaylarını anlatıyorlar. Mesela diyelim ki işte ilk olarak diyelim ki Pamukkale efsanesi veyahut da Peri Bacaları efsanesi. Oradaki olayları daha detaylı bir şekilde anlatıyor. Masallar hayalleri anlatırken efsaneler insanların inandığı inanışları anlatıyor. Dolayısıyla inandığın şeyin de yalan olmadığını, doğru olduğunu anlatmak için detay verirsin. Dolayısıyla efsanelerde detaylar vardır ama masallarda yoktur. Fıkraları zaten biliyorsunuz. Nasrettin Hoca fıkraları vardır, Temel fıkraları vardır, Bektaş fıkraları vardır. Bunlar güldürüyor, mizahi ögeler barındırıyor. Gazetelerde köşe yazısı olan fıkra güncel konulardaki samimi sohbetler. O değil, bu başka. Bu fıkra bildiğimiz komik fıkralar. Hatta Nasrettin Hoca demiş ki izahını, yani açıklamasını yapamadıkları için mizahını yaptı demiş. Tekerlemeler ses benzerliğinden yararlanılarak oluşturuluyor. Yarı anlamlı yarı anlamsız sözcükler oluyor. Ölçü, uyak, seci ve aliterasyon kullanılabiliyor. Aliterasyon ünsüz harflerin tekrarı. Mesela bak, Topkapılı topal topçu tophanede top atarken top, Topkapılı topal topçunun topunu toparladı. Ne oluyor hocam ya? T harfleri ve P harfleri burada aliterasyon yapmış. Düzenli bir şekilde yazılan tekerlemelerde genellikle 7'li hece ölçüsü vardır. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hece oluyor. Şimdi bilmeceye baktığımızda burada bir varlığın ya da kavramın bazı nitelikleri söyleniyor. Yani bir ipucu verilerek bulunması isteniyor. Hani çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Ne? Nar. Bir küçük kumbara erzak taşır ambara. Karınca. Bende yok sabrı sükûn, sende vefadan zerre. İki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere diye yine bilmece üzerinden sormuş. Burada çok önemli. Şiir biçiminde oluşturulan bilmecelerde ölçü, uyak, seci ve aliterasyonlar olabiliyor. Bak, bir küçük kumbara erzak taşır ambarada ölçü var. Ve aynı zamanda Aliterasyon, yani ünlü harflerin değil de ünsüz harflerin tekrar bak M harfleri, kumbara, B, R. Burada bir aliterasyon yakalayacaksınız. Divan edebiyatta muamma veya lügaz ismiyle de anıldığını bilmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi bu konudan yazılı sınavınıza geleceği için buraya da birinci dönem birinci yazılı konuların içerisine bunu ekledik. Bilhassa masalı ekledik. Masalı sayfa 22, 23, 24'te görebilirsiniz ve aynı zamanda bununla alakalı sayfa 25'e kadar öğretim metinlerle alakalı bilgiler verdik daha detaylı bir şekilde. Buradan da okuyup yazılımıza çalışabilirsiniz. Burada sadece edebiyat yok biliyorsunuz. Bütün dersler var. Burada yapacağınız çalışmaları yanınıza gezdirerek hızlı bir şekilde öğrenmeyi sağlayabilirsiniz. Hadi bakalım, hepinize şimdiden başarılar. Ödüllü sorumuzun cevabını hepinizden bekliyoruz.